Önümüzde çok kritik bir süreç var. Dünya içinde süreç hızlandı. Yani yeni bir ekonomik düzen kurulacak, yeni bir savunma konsepti. Artık ağır hantal uçak gemileri çok da bir işe yaramıyor. Yani TCG Anadolu gemisi gibi daha pratik hava araçlarının olduğu, yeni otonom silahların olduğu. Şimdi bugün baktım New York polisi robotları devreye koymuş asayiş sağlamak için hızlı bir şekilde önümüzdeki 10 yıllık bir periyotta 2035'e kadar hızlı bir şekilde dünyadaki hemen hemen her orduda insansı, insana benzeyen robot askerler sahaya çıkacak. Göreceğiz. Sahada karşımıza bir robot olacak. Asayişin denetlenmesinde de robot olacak. Bir taraftan yeni bir çağa gidiyoruz. Macron ChatGPT'ye soruyor. Diyor ki yıkıcı teknolojilerde Avrupa ne yapmalı diyor. Avrupa nasıl önlem almalı diyor. ChatGPT de rekabetçi olmalı diyor. Macron diyor ki işte evet, Hollanda'ya gitmeden önce sormuş bunu. Rekabetçi olmalıyız. Bunu ChatGPT yapay zeka da beni destekledi diyor. Hollanda'da bir konuşma yapacaktı. Protestolar oldu. İkiyüzlü ve şiddet meyilli diye Macron'un sözlerini kestiler. Şimdi Macaristan Dışişleri Bakanı da şeye gitti, Moskova'ya gitti. Joe Biden da Kuzey İrlanda'ya gitti. Belfast'ta İngiltere Başbakanı ile görüştü. Bakın kim nereye gittiğini böyle adım adım takip edin. Gelişmelerin nereye varacağını görürüz. En büyük golü Pentagon sızıntıyla Amerika Birleşik Devletleri yedi burada. Şimdi Avrupa'nın ortası yani Almanya, efendim Fransa, İtalya ne yapacak? İngiltere zaten ayrı bir baş, Balkanlar ayrı, Doğusu tamamen ayrı. Yani tek parçalı bir Avrupa yok. Şimdi Amerikalılar nasıl ki Hazine Bakan Yardımcısı, kara para takibi filan soruşturan bakan yardımcısı Türkiye'ye geldi birkaç kere. Rusya'yla ticaret ne düzeyde yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz? Uyarıya geldi. Şimdi bir de Avrupa'ya gidiyor. Şu önümüzdeki süreçte Amerika'nın Avrupa'ya baskısı artacaktır. Fransa'ya baskısı da artacaktır bu anlamda. Çatışma ya da kapışma daha farklı bir seviyeye dönüşebilir. Silahlı askeri bir seviyeye dönüşmez. Zaten NATO, herkes NATO şemsiyesi altında ama sözlü diyaloğa dönüşebilir. Macron niye Çin'e gitti ya da şu Almanya Başbakanı niye Çin'e gitti? Değerli arkadaşlar, Avrupa'da bir ekonomi var. Biz bir barış topluluğuyuz diyorlar. Hakikaten de öyleydi. Genelde Avrupa Birliği'nin, Avrupa Komisyonu, Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu, Avrupa'nın üst çatı olan yapılarda küreselciler var. Slovakya mıydı? Bir başbakan Avrupa Parlamentosu'ndan görüşmeye geliyor. Görüşmüyor. Soros'un gittiler onlar. Çok kaba bir ifade ama ben söylemiyorum. Onu başbakanın ifadesi. Avrupa Parlamentosu'nda 224 tane Sorosçu vekil var diyor. Avrupa'da bu tür tartışmalar da başlayacak. Dolayısıyla şimdi biz efendim Avrupa'ya giriş serbestliği vaat ediyor ya liderler. Yani Avrupa'ya hemen gidin diyor. Değerli arkadaşlar, Avrupa'dan kaçış sahnesini görme ihtimalimiz çok da az değil bu gidişle. Yani Avrupa eski Avrupa değil. Dün köprülerin altından çok su aktı. Asıl problem bundan sonra başlıyor Avrupa için. Amerika baskıyı artıracak Çin'le ilgili. Avrupa'nın ucuz Çin iş gücünü kullanıyordu. Aynı zamanda Çin'e ihracat yapıyordu. Ucuz Rus gazını kullanıyordu. Aynı zamanda emindi, savunma sanayine para harcamıyordu. Şimdi savunma sanayine para harcayacak. Herkes ordusunu güçlendirmeye çalışıyor. Alman ordusunun o kadar da güçlü olmadığı, NATO misyonunu yerine getiremeyeceğine dair bir rapor yayınlamıştı Almanya'da yine. Herkes kendi başının derdindeyken sanki Amerika'da, Avrupa'da hiçbir şey yokmuş gibi efendim Batı'dan para getireceğiz. Yok. Şöyle bunları unutun. Yok böyle bir dünya. Bak birkaç yıl içerisinde görün. Özellikle siyaset yapanların dünyadaki bu değişimleri doğru okuması gerekiyor. Türkiye şu an durduğu bir yer var. Kıbrıs'ta, Doğu Akdeniz'de haklarımızı yedirmemek için çaba gösteriyoruz. Aynı şekilde Azerbaycan'ın toprağı 30 yıldır Ermeniler gasp etmişti. Tüm dünya oradan Minsk grubu dedikleri Fransa, Amerika bilmem ne toplandılar. Göz göre göre Birleşmiş Milletler'in uyarılarına rağmen herhangi bir şey olmadı. Ama yeni nesil silah ve Türkiye'nin yeni yaklaşımı artık tehdidi dışarıda karşılama yaklaşımıyla gitti Karabağ'da oyunu değiştirdi. Gitti Libya'da oyunu değiştirdi.
Ve PKK noktasında oyunu değiştirdi. Suriye'de direniyor. Yani orada bir PKK devleti kurmak istiyor Amerika Birleşik Devletleri. Direniyor. Orada Suriye'de barış elbette olmalı ama Türkiye'nin temel şartları var. Suriye'de şu an Deir Zor'da bugün baktım. PKK'lılarla Esad güçleri çatışmış. Yine Talabani tamamen PKK'nın kontrolüne geçmiş. Talabani Partisi helikopteri PKK'lılara vermiş. Türkiye kendi topraklarından Süleymaniye uçuşu yasakladı. Çok ciddi bir milli güvenlik riskiyle karşı karşıyayız. Hem biz hem de dünya. Ne diyor Trump? Dünya için iklim ısınması değil, nükleer ısınma şu an öncelikli diyor. Ruslar denizden kıtalar arası balistik füze denedi. Yine Kuzey Kore'de bir füze denemesi var. Hatta bunun yeni nesil füze olacağında iddialar var. Japonlar uyarı yapıyordu sığınaklara girin bazı şehirlerde. Hal böyleyken dünyayı iyi okumak gerekiyor. Türkiye kendi içinde bir problem yaşarsa inanın herkes tepemize çöker. O noktada. Bu nedenle sakin, sağduyulu, özellikle PKK, FETÖ'ye dikkat ederekten, çünkü şu an bakıyorum sosyal medyadaki hesaplara, yani 14 Mayıs seçim, 14 Mayıs gecesi PKK, FETÖ serbest kalacakmış gibi. Kim verdi bunlara sözü? Böyle saçma şey mi olur? Türkiye'nin altına dinamit mi koyacağız böyle bir şey? Ya böyle bir şeyin olacağını beklemiyorum ben de. Ama şimdi heyecanla birileri söz vermiş. Böyle bir şey olmamalı asla.